Adı hem Galatasaray hem de Fenerbahçe ile anılan konusunda çarpıcı bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı takımın yetkililerinin, Atalanta yöneticileriyle bir yemek yediği iddia edildi. Burada Nijeryalı futbolcunun şartları konuşuldu. Cimbom henüz resmi teklif yapmadı. Son senesine girecek Serie A temsilcisi, 28 yaşındaki futbolcu için 40 milyon euro civarında bir rakam bekliyor. Nijeryalı yıldızın mukabelesi 30 Haziran 2027 tarihinde bitecek. Yani 1.74 boyundaki golcü oyuncu, 2026 yazında kontratının son senesine giriyor. Cimbom'un bu yemekte rakamı aşağıya düşürmeye çalıştığı öğrenildi. Olumlu geçti. Tarafların kısa süre içinde tekrar bir araya gelmesi bekleniyor. Bu buluşmanın olumlu geçtiği belirtildi. Atalanta makul bir rakama inerse iş bitecek. Eğer Lookman takımda kalırsa, İtalyan temsilcisi 2026 yazında 40 milyon euro gibi bir rakam talep edemeyecek. Bu sebeple satış ihtimali yüksek.